En büyük yapılan hata para, ödenen para rakam küçük ya. İşe küçük gözüyle bakıyor insanlar. Yapmayın bunu lütfen. Lütfen yapmayın bunu. Yani bir işi ciddiye almanız için cebinizden 100, 200 bin, 300 bin TL çıkmaması. Akşam yastığınıza koyduğunuzda illa o iş sizin uykunuzu kaçırmasın. Esnaflıktan geliyorum, ticaretten. Hakikaten klasik ticarette dijital dünyayı anlamamış insanlar böyle bakıyor. Gidiyor illa, ben burada 2700 tane tedarikçi ve şey yapıyorum. O illa gidiyor bir ürünü üretmekle ilgili peşinden koşturuyor. Ben burada direkt profesyonel bir e-ticaret sitesi veriyorum. O gidip illa bir sürü para ödeyerekten bir yazılımcıya e-ticaret sitesi yaptırıyor. Habire de ödemesi bitmiyor. Neden? Çünkü Facebook güncellemesi geliyor, Google güncellemesi, şu geliyor, bu geliyor. Bir sürü para harcıyor. Artık bu yeni dünyada para harcamanıza gerek yok arkadaşlar. Büyük para kazanmak için. Sadece ihtiyacınız olan şey büyük düşünmek. Sadece para kazanmakla ilgili değil. Bakın eskiden bir video çekmek, bir şey çekmekle ilgili bir prodüksiyon gerekiyordu. Doğru mu arkadaşlar? Bugün evinizdeki bir ışıklandırmayı düzgün yapıp direkt bir kamerayı, cep telefonu koyduğunuzda kendi videonu çekip bütün dünyaya duyulabiliyorsunuz. Bırakın daha da enteresanı, yapay zekalar çıktı son zamanda gündemde, herkes biliyor. Direkt kendi avatarını koyuyorsun bir tane. Direkt senin adına direkt video çekiyor yapay zeka. Ve anlatmak istediğin işi anlatıyor. Ha işte burada da esas gençlere seslenmek istiyorum. Önünüzde çılgın bir dünya var, iş var. Onun için bunları öğrenin arkadaşlar.